Bir aç.
Merhaba.
Bir dakika kardeşim, bir not geçiyorum, hemen araya girme.
Orası neresi reis?
Amdistan. Amdistan'a yolun düşüyor mu? Geliyor musun?
Nerede düşecek ya?
Gelirsin ya inşallah bir gün kardeşim.
Düşmez.
Niye olmasın ya? İyi parça. İyi parça.
Nereye?
Güzel bir parça geçti de buradan şimdi. İyiydi yani.
Aç da dinleyek abi.
Neyi kardeşim ya?
Şarkı diyorsun ya. Allah razı olsun. Temiz adama benziyorsun. Dertli adama benziyorsun ne bileyim.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın.
İşin rast gelsin abi.
Nerede yaşıyordun sen?
Türkiye. Arabada yatıyor. Yatabilir ya, olabilir. Doğal. Normal.
Evet. Yok, arabada yatmıyorum kardeşim.
Arkadaşlar
Yalan söylüyorlar.
dört yüz
Bu, bu cüsse arabada nasıl yatabilir yani? Diyorlar ki yok sen kardeşim anneni mi dövüyorsun? Ya böyle şeyler var. Şu an fil atıyorlar, ciddi olamıyorum, kusura bakma.
Anladım.
Ama yani bu ciddi konular yani Emre. Biliyorsun. Anneni mi dövüyorsun? Arabada mı yatıyorsun? Yok hapisten çıktın uyuşturucu mu satıyorsun? Var mı ya? Ne oluyor lan, Emre beni siklemiyor, atıyor. Beni niye attı kardeşim bu adam? Eyvallah.